Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen, altı yıldır yürürlükte bulunan sığınmacıların kişisel eşyalarına el koyma yasasını Ukraynalı sığınmacılara uygulamayı düşünmediklerini kaydetti. Danimarka Başbakanı Frederiksen, Danimarka Devlet Televizyonu D R, Danimarka'ya iltica eden Suriyeli ve Afrikalı sığınmacıların kişisel eşyalarına el koyulması için iki bin on altı yılında çıkarılan Mücevher Yasası'nı masaya yatırdı. Haberde Danimarka'ya iki bin on beşte sığınan Suriyeli sığınmacıların yollarda yüzlerine tükürüldüğü ve sözlü saldırıya uğradıklarına dikkat çekilirken, Ukraynalı sığınmacılar için özel kanunlar çıkarıldığı hatırlatıldı. Konu hakkında D R'ye açıklamalarda bulunan Başbakan Frederiksen, Ukrayna bizim yakın bölgemiz ve Avrupa'nın bir parçası olarak arka bahçemizdir. Bu yüzden iki bin on beşteki sığınmacı krizinden farklı davranılıyor ifadelerini kullandı. Frederiksen, mücevher yasasını Ukraynalı sığınmacılara uygulamayı düşünmediklerini sözlerine ekledi. Öte yandan Danimarka'ya gelen Ukraynalı sığınmacıların çocuklarının okullara gidebilmesi ve ailelerin düzenli maaş alabilmesi için yasa çalışmalarına başlandığı bildirildi.